Merhaba arkadaşlar. Bugün biz açık arttırma gibi bir oyun oynayacağız. Bunlar paralarımız. Annem bize kıyafet koyacak ya da bir eşya koyup açık arttırma veya açık arttırma yaptırmayacak.
Tamam, merhaba arkadaşlar, başlıyorum.
Bir dakika, biz daha Barbie seçmedik anne.
Siz hadi Barbie'lerinizi seçin bakalım.
Ben şunu alayım, bu biraz havalıymış.
Belki ona kıyafetler olmayabilir.
Birer tane mi seçeceksiniz Barbie?
Evet, birer tane seçeceğiz.
Tamam. Hemen bakıyorum. Oo, bu güzel elbisenin değeri bayağı yüksektir bence. 40 TL'den açık arttırmayı açıyorum.
Oo.
50.
100.
Oo, Beren çok bonkör.
120.
Pes senin olsun.
Oo, Birkan birazcık pahalı aldın. Bu elbise birazcık parandan gitti. Hemen bakıyorum. İşte Beren'in en sevdiği elbiselerden, fiyatı ne olursa olsun Beren bunu kaçırmayacaktır. O yüzden biraz pahalı açıyorum. 200 TL.
300.
Bunun Beren'i alacağını biliyordum.
400.
500.
600.
650.
Kesinlikle bu elbise Beren'in olmalı.
750.
Birkan diretme.
850.
Ben çıktım.
850 TL'si gitti.
500.
Bu 500.
500 bir de 100 bence.
Hayır, hayır, 600 oldu. Ver.
Ay.
600.
Paracıklar gidiyor Beren. Paracıklar gidiyor.
700. 800. Bir tane de 50 ver ya.
Bir de 50. Boş ver, o benim en sevdiğim kıyafetlerden biri.
Oo, bizim müessese bayağı kazandı Beren'den. Evet, yine Beren'in çok sevdiği bir şey seçip onu tüketmeliyiz bence Birkan.
Orada var bir tane.
İşte yine Beren'in en sevdiği kıyafetlerden bir
Onu ben alacağım.
Ver ver.
tanesi. Bunu ne kadardan başlatmalıyım? Bence 70 TL'den başlatıyorum.
150.
Oo.
250.
400.
550.
Oho.
1000.
1000 liranız gidiyor, farkında mısınız?
1050.
1050.
1200.
1300. 1300.
1300.
1300.
1400.
Evet, bu güzelim elbise.
1500. Yok yok, ben pes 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 pes.
Bu güzelim elbiseyi Beren almadı, inanamıyorum.
1400.
En sevdiği elbiselerden bir tanesini babasının Barbie'sine gitti.
Size 1500 vereyim, siz bana 100 lira verin oradan.
Tabii hemen.
Ama ne yapayım ben? O kadar da pahalıya veremem ki.
Evet, yine Beren'in geçen sene aldığımız bir Barbie'sinden sarı bir elbise. Bu elbiseyi geçen sene çok seviyordu ama bu sene bilmiyorum o kadar seviyor mu?
Çok seviyorum ben elbiseyi.
Şimdi bu elbiseye ben hemen eski bir elbise olduğu için daha uygun bir fiyat veriyorum. 50 TL.
100!
105.
200.
Ben çıkarım 200 liraya almam onu.
200'e bu elbise Beren'e gitti.
Kaç vereyim lan? 100 bir 100 daha vereyim.
Evet.
Beren'in de iki tane elbisesi oldu. Şimdi yine Beren'in kaçırmayacağı elbiselerden bir tanesi. Bilmiyorum bu konuda babası ne düşünür acaba, almak ister mi? Bu da yeni Barbie'lerinden bir tanesinin.
Bak. Nasıl giydirdim?
O babası giydirdi bile hemen elbiseden bir tane. Çok güzel oldu ve Beren alamadığı sevdiği elbise için kıskançlık yapıyor şu an.
Kıskanmaya başladım.
Bu elbisemizin fiyatı da bence zaten Beren bol keseden verdiği için 200 olsun.
300.
350.
450.
470.
480.
490.
400'e 550.
<laughs>
Pas.
Pes.
550'ye bence uygun oldu bu elbise. Yani Birkan şu elbiseyi 1000 liradan aldıktan sonra 550'ye Beren uygun aldın. Güle güle kullan.
Niye bunu diyorsun bari?
Bunu hiç sevmiyor Beren.
O ne geziyor ya, ben onu almamıştım.
20 TL'ye açıyorum.
30.
Pes.
<laughs> Bu elbiseyi sanırım babasına verdi. <laughs> Evet, harika puantiyeli bir elbise.
Onu ben çok seviyorum.
Bence bunu babası da Beren de çok sevecektir. O yüzden bu elbiseye fiyatımız 500 TL.
550.
750.
Oh be. 850.
Ben...
1000.
Bine bir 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 pes.
<laughs>
Aa Beren inanamıyorum ya. 9000 lira paran var, pintilik ettin. 1000 liraya şu elbiseyi kaçırdın.
Ben aldım.
9000 değil, bayağı harcadım zaten.
Bence en güzel elbiseler babana gitti söyleyeyim. Senin paraların duruyor ama elbisen yok. Ve güzel bir aksesuar, bir Barbie şapkası.
Evet, onu ben almam.
Çok modern. Bunu Beren'le birlikte yapmıştık biz. Hop, drop, drop. 50 TL.
100.
200.
250.
300.
320.
Hadi 450 diyorum.
Bir şapkaya 450 çok da. 470.
Al bence Beren.
850.
Şüş.
<laughs> Az önceki harika elbiseyi almadın 850 TL'ye.
Hayırlı olsun 850 TL.
Şapkayı aldın. Evet.
Bine getirdi babam onu.
Tamam al 850.
Evet.
1000 verdik.
Bence elbiseler aksesuarsız, ayakkabısız olur mu? Olmaz.
Üçünü birden bence satma, sıra sıra sat.
Ben bu güzel İki ayakkabıyı, bir tanesi spor, bir tanesi topuklu, iki de güzel çantayı.
Hepsini bir mi?
Anne bence onları sıra sıra.
Evet, hayır, sıra sıra satmayacağım. Toplamda 4 parça. O yüzden 4 parça ürün birden alacağınız için 1000 TL'den fiyat açıyorum.
1050.
1100.
Bence şu Birkan'ın giydirdiği siyah Barbie'ye şu siyah ayakkabı harika olur.
Evet.
1050.
1100.
Aa, 1100 dedin o zaman 500 bin.
<laughs> 500 bin.
Yok öyle olmaz. 1100, 1150 olur. 1200.
1150.
1200.
1203.
<laughs>
1300.
1300. 1400.
1500.
1600.
1700.
1800.
2000.
Oo. Tüm güzel aksesuarlar ona gitti bence. Arttır Beren.
3000.
Oha.
3000! Ben hayatımda 3000 liraya hiç ayakkabı giymedim.
Beş mi, beş mi?
Hayır kız, 3200.
3300.
3400.
3500.
Bence bu ayakkabıları Birkan almayacak. Beren'in bütün parasını bitirmeye çalışıyor.
3600.
Ama ben bu ayakkabıyı seviyorum. Sıra sıra satsam ben bunu alırdım.
3600.
Hadi bakalım.
3700.
3800.
4000, hadi Beren, 4000.
4000.
4200.
Annem abarttı ya, abarttı.
<laughs> Bence 4300'e al Beren. Almalısın.
Ama param çok az kalır. Hiçbir şey almam ki ben o fiyata.
9000 lira param var ya, alırsın.
Tamam, hadi ver.
Bir dakika, daha bitmedi ki.
<laughs>
Bitti, bana verdi anne.
Hayır, 4300 mü verdi? Ben de 4400 diyorum.
Ben teklifi 4300'de bitiriyorum Birkan. Sana satmıyorum.
4400 diyorum.
<laughs>
4400 diyorum.
Ben aldım.
Hayır, 4400.
Annem dedi. Annem bana sattı.
Hayır.
Anne.
Hayır, bitmedi daha. 4400'ün üstünü ver o zaman.
Hadi 4500 yap.
4500 o zaman.
4600.
Ama sen abarttın ya.
Aa, büyük.
4600.
4
4700.
4800.
Ama abarttın ya, abarttın.
Hadi.
Küstüm.
Hadi.
Abarttın. 4 kaç dedin sen?
4800.
900.
4900 hadi.
4950.
4900.
5000 olsun Beren.
5000. 5000. 5000.
Tamam, çıktım ben 5000'e.
Oo Beren, <laughs> sadece 3 parça şeyi 5000'e aldın.
<laughs> Ben paraları bitirdim.
Yo, bitirmedim.
1000, 2000, 3000, 4000,
<laughs>
4500, 5000. Gaza getirdim aldım. Benim paralarım olduğu gibi duruyor.
Şimdi bu güzel hırkayı biz Beren'le birlikte yapmıştık ama bilmiyorum, çok eski duruyor.
Görürsün sen günleri. O şapka.
Nedense bana öyle göründü. O yüzden 10 TL.
50.
Gerçekten mi? Hadi bu da senin olsun. Pes.
Beren çok kötü bir alışveriş yapıyor. Ayakkabılara 5000 TL verdi. 50 TL'lik hırkayı almadı.
Üstüne de giydiririm kışın bunu.
Evet, şimdi Birkan topuklu güzel pembe bir ayakkabımız var. Bu konuda ne düşüneceksin bilmiyorum.
Kaç TL çabuk söyle, onu ben alırım.
Senin paran kalmadı ki.
Harika topuklu bu ayakkabılar. Şöyle topuğunu da çekelim. 1000 TL.
Abartma anne.
<laughs>
1050.
Pes.
Birkan pahalıya aldın o zaman. Beren de 5 parçayı, 4 parçayı 5000 aldı.
Yok, o da 4 parçayı 5000 liraya aldım.
Demek ki Beren de normal almış. O zaman şimdi bu geriye kalan elbiselerden yine Beren'in çok sevdiği bir elbise var. Ben bu elbiseyi ucuz mu olsun ama baban arttırıyor zaten, ucuz versem de 700 TL'ye satıyorum.
Ay, ucuz ucuz ucuz.
Acaba Beren'in 700 TL parası var mı?
750.
Varmış.
800.
900.
Hı?
Tamam, otur.
Otur. 900.
100.
1100.
Pes zaten buna olmaz ki. Şişman biraz.
Aa, tüm güzel elbiseleri babası aldı.
Ama
Şimdi geriye kalan bu 4 parça elbiseyi böyle bir toplu fiyat. Mesela Beren'in yine eskiden sevdiği elbiselerden bir tanesi. Bir tane etek, tütü etek pembe.
ben o eteği ve şunu alırsam iyi bir kombin yaparım.
Sonra bir tane böyle bustiyer gibi bir şey. Bir tane de böyle gece kıyafeti. Bu hepsini birlikte ben 500 TL'ye veriyorum.
600.
Var mı arttıran?
800.
900.
Pes o zaman.
Ama daha paran var, paranı harca bitir işte.
Tamam. 950.
1000.
1050.
1100.
1150.
1250.
1280.
Pes.
Beren aldı.
Bu 500 bin.
Ama Beren güzel bir alışveriş oldu çünkü bayağı bir parçası çok bunların.
1200. 1250.
Ama ben şimdi hangisini giydireceğim ki anneciğim?
1225.
İstediğini giydirirsin.
Onlar
Şimdi harika bir kolyesi var Barbie'nin.
1280. Abi Beren'in 1280'i parası bitti Beren'in.
Ve çok güzel pembe bir çanta. Ve harika bir Barbie bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Saç tokası olarak da kullanabilirsiniz. Biz Beren'in saçlarına takıyoruz ama Barbie'ye bilezik de olabilir bu.
bilezikler.
Hepsini Beren'in parasına bakın, bayağı az kaldı. Babasının bütün paraları duruyor.
Anne ama bu bence bir şey diyeyim mi? Bence bu açık arttırma olmasın.
10 TL'ye veriyorum.
Açık arttırma olmasın bence.
50.
Hadi Beren.
60.
100.
Zaten alacak bir şey kalmadı. Paranı harca Beren.
80, 90.
100 koydum. Ben 100'ün üstüne koydum.
100 mü? 150.
200.
250 bin.
300.
<laughs> 400.
Beren'in morali bozuk.
500.
600.
O kadar paran yok senin.
<laughs> Ben Beren sana borç verebilirim buradan.
Veremezsin. 400, 500, 600, 700 lira parası var. 750.
Aa, sende olmayan paranın üstüne çıktı.
Sen bilerek saydın. Bilerek, bilerek.
<laughs>
Ben sayardım. Niye sayıyorsun bilerek?
Tamam.
Evet, onlar da Birkan'ın oldu.
Şimdi anne kapat da giydirelim.
Ve çok güzel alışveriş yaptığı için bunu Birkan'a hediye ediyorum. Bunu da Beren'e hediye ediyorum.
Giydirelim mi?
Hadi bakalım artık giydirelim.
Giydirelim bence anne.
Bay bay.
Beren bir başka videoda size aldığı kıyafetleri giydirsin arkadaşlar.
Görüşürüz. Zaten babam giydirir baksanıza. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Ay kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın demek ne ki? Anlamadım ben.